Herkese merhaba. Bugün Mayıs'ın 1'i. Günlerden ise Cuma. Mr.Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu eğitim videomuzda dolar TL'ye ait son güncel değerlendirmeyi yapacağız. Ayrıca videonun ilerleyen dakikalarında sizden gelen bir soruya istinaden dax30 yani Almanya Ulusal Endeksinin kısa bir analizini yapacağız. Evet, ekranda görmüş olduğunuz grafik dolar TL'ye ait olup günlük periyottadır. Dolar TL şu an kabaca 7,03 seviyelerinde gözükmektedir. Son birkaç videomu izlediyseniz şurada mouse'la işaret ettiğim bölgede olası bir formasyondan bahsetmiştim. Bu formasyona da bir ending diagonal yani sonlanan üçgen veya yükselen daralan kama, yükselen daralan takoz şeklinde isimlendirdiğimiz olası bir formasyondan bahsetmiştik. Bu formasyonun gerçekleşebilmesi için yani aktif olabilmesi için şurada kırmızı okla gösterdiğim, şu an aktif hale getirdiğim dikdörtgenimizin üst kenarını aşmaması koşulunu getirmiştim. Bu dikdörtgenimizin üst kenarı da kabaca 7.03 değerinden geçiyordu. Eğer fiyat bir şekilde burada kırmızı okla gösterdiğimiz dikdörtgenin üst kenarını aşar ise buradaki formasyonumuzun geçersiz olacağını önceki videolarda söylemiştik. Bugün dolarda meydana gelen bir atak ile üçgeni düzeltiyorum. Dikdörtgenimizin üst kenarının açıldığını görüyorsunuz. Görebilmeniz adına zoom yapıyorum grafiği. Evet, dikdörtgenimizin tam değerini söylüyorum. 7.0371. Dikdörtgenimizin üst kenarı. Doların bugün gördüğü seviye ise 7.0409 seviyesi gözüküyor arkadaşlar. Benim koşul şartım neydi? Fiyatın bu dikdörtgenin üstüne çıkmaması idi. Gördüğünüz üzere mouse'da gösterdiğim bölgede fiyatın dikdörtgenimizin üst kenarını aştığını görüyoruz. O zaman bu formasyonumuz ne oluyor arkadaşlar? İptal oluyor. Şöyle zoom yaparak tekrar bir göstereyim size geneli. Evet. İptal olması demek ne demek? Burada görmüş olduğunuz tüm sayım geçersiz oluyor arkadaşlar. Yalnız burada formasyonun iptal olması demek fiyatın yukarı yönlü yükseleceği anlamı çıkarılmaması lazım arkadaşlar. Yarın öbür gün burada başka bir formasyon olur. O formasyona istinaden tekrar bir düşüş sürecine girer. Buradaki iptal olan sadece formasyonumuz arkadaşlar.
Ekranda görmüş olduğunuz bu grafik senaryo 1'e aitti. Doğal olarak formasyonumuz iptal olduğu için senaryo 1'imiz de iptal oldu. Şu an senaryo 2 ile yolumuza devam edeceğiz. Senaryo 2'yi hatırlamak amacıyla hızlıca o grafiğe gidelim. Ekranda görmüş olduğunuz grafik senaryo 2'ye aittir. Tıpkı senaryo 1 gibi bu da günlük periyottadır. Grafik üzerinde görmüş olduğunuz tüm etiketlemeler, Fibonacci değerleri ve mavi kanalın kendisi de dahil olmak üzere tamamı senaryo 1'den farklıdır. Kanalımızı göremeyen arkadaşlar için kanalımıza hızlıca bir renk verelim. Evet, bahsetmiş olduğumuz kanal şu an ekranda görmüş olduğunuz sarı renkli kanal. Bu sarı renkli kanalın merkezinden geçen bir de kanal merkez çizgisi var. Kanal merkez çizgisine dair yapmış olduğum önemli açıklamaları merak eden arkadaşlarımızın YouTube kanalımda yayınlamış olduğum son birkaç videoya bakmaları yeterli olacaktır. Şurada mouse'la göstermiş olduğum bölgede fiyatın kanal merkez çizgisi ile girmiş olduğu bir mücadeleye tanık oluyoruz. Yani başka bir deyişle fiyat çok önemli bir dönemeçe, bir dört yol ağzına geldi. Yakın gelecekte bu mücadelenin sonucunu beklemesini burada tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, dolar tl ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Sizlerden gelen sorular içinde Almanya Ulusal Endeksine ait dax30 endeksini yorumlamamı istemiştiniz. Ona istinaden ilgili grafiğe hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Evet, ekranda görmüş olduğunuz grafik Almanya Ulusal Endeksine ait dax30 endeksidir. Bu grafiği, yani bu analizi Aralık ayının 24'ünde yapmışım. Yani ekranda şu an kabaca 5 ay önce yapmış olduğum bir analize bakıyorsunuz. Bu analizde nasıl bir öngörüde bulunmuşum? Şu an mouse'la işaretlediğim bölgede olası bir ending diagonal, yani sonlanan üçgen formasyonunu olası görmüşüm. Bu sonlanan üçgen formasyonu aktif olduğu zaman, yani tamamlandıktan sonra aşağı yönlü sert bir kırılımın, yani sert bir düşüşün beklentiler içinde olduğumu 5 ay önceki analizimde belirtmişim. Günümüze geldiğimizde ise durum şu arkadaşlar. 5 ay önce ve günümüz. 5 ay önce öngördüğümüz gibi burada olası bir ending diagonal, yani sonlanan üçgen formasyonunun tamamlandığını görüyoruz. Bu sonlanan üçgen formasyonundan sonra da aşağı yönlü çok sert bir kırılımın geldiğini görüyoruz. Bu kırılım da tıpkı 5 ay önce öngördüğümüz gibi kabaca %40'lara denk geliyor arkadaşlar.
Peki bundan sonra DAX 30 endeksinde neler olabilir? Şurada kırmızı bir nolu dalgayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bir nolu kırmızı dalganın tepesi şu an aktif hale getirdiğim bir yatay çizgi arkadaşlar. Net görebilmeniz adına bir tık kalınlaştırıyorum. Bu yatay çizgi 8136 değerinden geçiyor. Tekrarlıyorum, 8136 değerinden. Burada ilerleyen yakın gelecekte fiyatın bu bir nolu dalganın tepesini ihlal edeceğini olasılıklar içinde görüyorum arkadaşlar. Şöyle hemen kırmızı okla belirteyim. Hatta kırmızı bir nolu dalganın tepesini ihlal etmekle yetinmeyip aşağıda bizim kanalımızın merkez çizgisine kadar inmesi fiyatın olasılıklar içinde. Kanal merkez çizgisi ise kabaca 7230 değerinden geçiyor. Peki nasıl bir formasyonla aşağıya kadar inebilir? Şöyle olası bir üçgen olabilir arkadaşlar. Şöyle kabaca çiziyorum. Sadece fikir vermesi adına. Şurada da zoom yapıyorum arkadaşlar. Fiyatımızın bu üçgen içinde bir testere piyasasını andıracak şekilde aşağı yönlü ilk önce şurada kırmızı bir nolu dalganın tepesini gösteren şu yeşil yatay çizgiyi, daha sonra ise kanal merkez çizgisine kadar fiyatın inebileceğini bir olasılık olarak burada söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, DAX 30 endeksi ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin, yani videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.